Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. 26 Haziran Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Toplamda 4 tane maç var. Euro 2024 maçları kısa bir video olacak. Atlatmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama önce dün neler yaptık hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Atlatmayın lütfen arkadaşlar. Dün zaten ağırlıklı İsveç maçları vardı. İsveç maçlarını geçelim. Grubumuzda da tabii ki ücretsiz Telegram grubunda. Bu arada bunu da hatırlatayım. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Euro 2024 maçlarının tamamını ücretsiz Telegram grubunda yayınlıyoruz. Dün ne yaptık? Hırvatistan İtalya maçına 1-1 skor. Arnavutluk İspanya maçına da 0-1 skor olarak vermiştim ve bu skorlara göre karşılıklı gollar 2.5 alt. İspanya'ya da 3.5 4.5 altında kazanır olarak kupon olarak vermiştik. Tüm tercihlerimiz skoruna kadar gelmiş oldu. Güzel, başarılı bir gün geçti diye düşünüyorum. Umarım tüm takipçilerimiz kazanmışlardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoyu erken seansta çektiğim için daha bugün neler oldu bilemiyorum. Bakalım nasıl olacak salı günü. Umarım başarılı bir gün geçer. Dediğim gibi kuponlarımız, tahminlerimiz, skor beklentilerimiz tamamıyla ücretsiz Telegram grubunda olacak. Oraya da mutlaka gelin derim. <coughs> Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kısa bir video dediğim gibi atlatmadan izleyin lütfen. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Skor sorumla başlayayım. Tabii ki Çekya Türkiye maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum. Arkadaşlar son maçlar olduğu için dolayısıyla son maçlarda her iki takım da birbirlerini tartarak ve yenilmemeye çalışıyorlar. Çünkü averaj burada çok önemli değil. Herkes 3 puan alma derdinde. Dolayısıyla da maçlar kısır geçiyor. Kısır geçmeye de devam eder diye düşünüyorum. Bunun için de çok da böyle gollere yönelmemenizi tavsiye ediyorum. Evet, ilk maçımız saat 19'da Ukrayna Belçika'yı ağırlıyor. Arkadaşlar bu grup tam böyle bir ölüm grubu. 4 takımda yani Romanya, Belçika, Slovakya ve Ukrayna dördü de 3'er puanda ve 1 puan bile <coughs> çok kıymetli bir halde. Dolayısıyla ben gene burada kısa bir mücadele bekliyorum. Burada alınabilecek en ideal seçenek 3.5 altı olacaktır. Ben enteresan bir şekilde 2.5 alta bile 1.81 vermişler. 2.5 altta bence Denenebilir. Ama 3.5 alt en garantisinden 1.25'ten bence çok güzel, çok rahat her türlü ana kupona bile girebilir. Benim zaten buradaki ana bahsim bu olacaktır. 3.5 alt olacaktır arkadaşlar. Bu maça da 0-1 skor çıkıyor. Bir Belçika 1-0'lık bir Belçika galibiyeti çıkıyor. İsteyenler direkt Belçika galibiyeti alabilirler 1.48 orandan ya da 4.5 altında kazanır alarak oranı 1.77'ye çıkartabilirler. Bu maçın corner XG'si de çok yüksek çıkmamış ama böyle sanki 8.5 gelebilecek gibi duruyor. Yurt dışından oynayanlar tabii ki bunu 6.5 7.5 oranı ihtiyacınıza göre değerlendirsinler. Biz de 8.5'tan açık 1.37'den değerlendireceğiz arkadaşlar. Son maçlar olduğu için de maçlar genellikle sert geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 2.5 3.5 kart da denenebilir. Evet, saat 19'daki bir diğer aynı gruptaki maç Slovakya, Romanya. Az önce anlattım. 4 takım da 3'er puandalar. Tam böyle bir ölüm grubu gibi. Bu maçta da arkadaşlar ben 0-0 skor çıkıyor uygulamada. Gene dediğim gibi 2.5 alt, 3.5 alt denenebilir. Fakat ben burada ilk yarı 1.5 altı deneyeceğim. Oranına bakmadım ilk yarı 1.5 altın. Buradaki benim ana bahsim bu olacaktır. İlk yarı 1.5 alt, hatta ilk yarıdan gol sesinin çıkmayacağını düşünüyorum. <laughs> 0'dan 0 bile denenebilir. Maç sonu 0'a bile 1.90 gibi komik bir oran verilmiş. Büyük bir ihtimalle maç böyle 0-0'a kilitlenir diye düşünüyorum. Ama tipik bir alt maçı tabii. <clears throat> Denemek isteyenlere de bol şans. Ben mutlaka ilk yarı 1.5 altı ana kuponlarımda ve maç sonu 0'dan 0'ı da hatta 0-0 skoru bile denemeyi düşünüyorum. Tek ya da sistemde tabii ki. Evet, 22'deki bir diğer maçımız dediğim gibi kısa video olacak. Atlatmayın lütfen. Saat 20'deki bir diğer maçımız Gürcistan Portekiz. Arkadaşlar Portekiz hemen hemen garantiledi. Çok böyle bir futbol mucizesi olmazsa da büyük bir ihtimalle garantilemiştir. <clears throat> Gürcistan'ın da en iyi 3. olma şansı hemen hemen yok gibi. Fakat oyun olarak ben Gürcistan'ı çok beğeniyorum. Mesela Türkiye karşısında 3-1 yenildiler ama bence çok daha güzel oynadılar. Çekya karşısında çok güzel oynadılar. Bana göre tabii ki Gürcistan çok güzel oynadı. Orada 1-1 berabere kaldılar. Şimdi yapabilecekleri herhangi bir şey yok. Çünkü zaten havlu atmış durumdalar. Dolayısıyla da belki bir ihtimal yani yenecek de Portekiz'i vesaire vesaire de o birileri kaybedecek de vesaire vesaire. Ama çok zor tabii ki. Burada benim düz ana bahsim Portekiz'in düz kazanırı olacak. Portekiz burada Almanya'nın geçen yaptığı gibi 1-1 kalmıştı. Bizi de hayal kırıklığına uğrattı. Dedi ki Kupayı kendi evinde oynatıyor. Dolayısıyla grubu da 3'te 3 yaparak çıkar. Maalesef 1-1 böyle kalmıştı. Ama Portekiz, ben zaten grup aşamalarında baktım. Benim buradaki favorim Portekiz'di. Portekiz'in oyun yapısını beğeniyordum. Ta ki Türkiye Portekiz maçına kadar. Türkiye'nin böyle yapmış olduğu hatalar, yanlış kadrolar vesaireler, ona sonra geleceğiz de olmasa bence Portekiz bizi 3-0 yenemezdi de. Neyse. Şimdiki Portekiz tabii ki çıkarttım. Şu anda <laughs> favori takımım İspanya. Evet, neyse arkadaşlar. Portekiz burada bence hata yapmaz. En az 2 tane atarak da maçı kazanır diye düşünüyorum. Benim buradaki ana bahsim Portekiz'in düz kazanır olacak. 2-0'lık da bir Portekiz galibiyeti çıkıyor. Ona göre bahislerinizi alabilirsiniz. İşte oran artırabilmek için 1.5 üzerinde kazanır ya da 4.5 altında kazanırla oranı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da gene korner XG'si çok yüksek çıkmamış ama bizde 8.5'tan açık. Korner oynamayı seven arkadaşlar 8.5'u deneyebilirler ama yurt dışından oynayanlar mutlaka bunu 8.5 değil 7.5, hatta oran yetiyorsa 6.5 olarak almalarını tavsiye ederim. Hatta kombin yaparak işte 2.5 1.5 üzerinde kazanır ve atıyorum 6.5 üstü kornerle oranı bir tık yükseltme şansınız olur. Bu şekilde deneyin derim arkadaşlar. Evet, son maçımız saat 22'de Çekya Türkiye. Bu maçla ilgili enteresan bir skor çıkıyor. Onu tabii söylemeyeceğim skor sorusu olduğu için. <clears throat> Onu maçın başlamasına 10-15 dakika kala ücretsiz Telegram grubunda yayınlayacağım. Mutlaka oraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Zaten skor beklentilerini orada yayınlıyorum. Tuhaf, beni de yanılttı çıkan uygulamada çıkan skor. Ben Çekya'nın burada en az kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Şimdi bunun sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi Türkiye'yi Gürcistan karşısında izledik. Tamam, baskılı bir oyun oynadılar. Hatta aslında daha da böyle bir hücum etselerdi, daha da bir önde bassalardı Gürcistan çok çabuk dağılabilirdi. Bizimkilerin oyun yapısı maalesef Gürcistan'ı kabul ettiler ve birazcık baskıyla, birazcık basmayla golleri bulduk. Golü bulduk. Arkasından bir dakika sonra gol yedik. İkinci golü bulduk. Arkasından bir dakika sonra Gürcistan geldi. Az daha gol yiyorduk. Top direkten döndü. Portekiz maçında ise az önce anlattım. Tamamıyla yanlış bir kadroydu. Yani burada sen Portekiz'e karşı çıkmışsın. Portekiz'e karşı oynayacaksın. Ya ben 0-0'a yatayım. Defansı sağlam tutayım. Zaten defanstaki adamlar evlere şenlik. İşte Barış Alper'i koymuş önde. Sağ tarafta Kerem Aktürk'ü koymuş. Nedir? Hızlı oyuncular. Maksat amaçları şey. Hani kontrataklarla gol bulacağız. Maçı 0-0'a kadar nereye kadar götürürsek götürelim. Belki kontrataklarla bir tane gol buluruz da böyle Portekiz'i belki 1-0 yenebiliriz düşüncesiyle çıkmışlardı. Ama işte gördük 3-0. Bir tane de kendi kalemize attık, ne güzel. <clears throat> Bu şekilde oynamaya çıkarlarsa işimiz gene kötü. Fakat korkuyorum. Bu şekilde gene oynamaya çıkarlar diye korkuyorum. Çünkü neden? Bize bir puan yeter. Derse eğer hocamız bize bir puan yeter, onun için biz gene bir puana çıkalım derse eyvah eyvah. Zaten kadroları göreceğiz. O şekilde karar vereceğiz. Kadroları görmeden kesinlikle bu maça bahis alınmaz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Hata yaparsınız. Kadroları mutlaka görmek lazım. Çünkü dediğim gibi korkuyorum. Bize bir puan yeterli. Dolayısıyla Türkiye burada bir puana çıkarsa Allah Allah işimiz çok kötü. Çekya bizi hallaç pamuğuna çevirir. Tabii işin güzel tarafı da var. Şimdi burada normal şartlarda yani en iyi üçüncülük içinde Çekya'ya da bir puan yeterli. Çekya'nın da böyle şeyi güzel, yeterli olabilir ama ben burada Çekya'nın biz işi garantiye almaya çalışacağını ve kazanmak için oynayacağını düşünüyorum. İnşallah bizimkiler bir puan için çıkmazlar. Çünkü maç onu anlatıyorum arkadaşlar bunu. Yani çıkarlarsa da kötü olur. Neyse, burada kazanma zorunluluğu olan, biz normal seyrimizi konuşalım. Kazanma zorunluluğu olan Çekya'dır arkadaşlar. En iyi üçüncüleri falan geçecek. Onlar Çekya bir puan alacak da o birileriyle bilmem neydi falan filan da sonra eşleşecek de falan filan, onları geçelim. İşi garantiye almak için Çekya'nın burada mutlak galibiyet elde etmesi lazım. İzlediğim Türkiye'de eğer bu şekilde oynamaya devam ederse şansımız yok. Çekya bizi yener. Ama nasıl yener? Bir kere bu maçın 1-1 var arkadaşlar. Geçen sefer Portekiz karşısında tüm dünya KG dedi. Biz 3-0 skor demiştik. Şimdi ben burada bu maçın 1-1'i var diyorum. Maçın karşılıklı gol varı benim ana bahsim olacaktır. Ve taraflardan bir tarafı da dönse bile en fazla 1-2, 2-1'e dönebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla da 2-3 gol bu maç için kaçamak olur. 2-3 gol da yüksek orandan tek yarı sistemde değerlendirilebilir. Şimdi bu maçın da gene dediğim gibi son maçlar biraz sert geçecektir. Kart da mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Bakmadım bizde kaçtan açılmış ama herhalde biraz yüksek açılmıştır. Çünkü bizim takımda kart görmeye oldukça müsait. 3.5-4.5 alt bu maç için en ideali. Yurt dışından oynayanlar 2.5-3.5 gönül rahatlığıyla alabilirler. Biz de doğru hatırlıyorsam 4.5'tan açılmıştı herhalde. Buna da varım, 4.5'tan da alalım derim. Bu maçta da kart çıkar. Korner XG'si de gene aynı şekilde çok yüksek açılmamış ama sanki böyle 8.5 üst gelebilecek gibi açılmış arkadaşlar. Bunu deneyeceğiz. Yurt dışından oynayanlar mutlaka mutlaka 6.5 7.5 baremden alsınlar. Ya da işte karşılıklı gol var ve yanına 6.5 üst korner alarak oranı bir tık yükseltebilirler. Kombin yaparak bence bu maçta <clears throat> kornerde çıkar.
Evet arkadaşlar, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi Euro 2024 maçlarının tamamı ücretsiz Telegram grubunda yayınlanacak. Skor beklentileri, kuponlarımız ve tekli tekli seçeneklerimiz tamamıyla orada olacak. Hatta bir de Büyük abinin futbolcu bahisleri var. Yurt dışından oynayan arkadaşlar futbolcu bahislerini değerlendirebilirler. Yani yurt içinde de bazı bahisler açık ama Büyük abinin vermiş olduğu tercihlerin bazıları açık olmayabilir. Açık olanları da yurt içinde değerlendirebilirsiniz. Bekleriz arkadaşlar. Hiç de fena gitmiyoruz. Güzel bir ortalama yakaladık. Bence Euro 2024 maçları bize yaradı diye düşünüyorum. Hiç de fena değiliz. Evet. Hemen bir de kupon yapalım. Bu sefer risk almak istiyorum arkadaşlar. Riskli bir kupon yapmak istiyorum. Slovakya, Romanya maç sonu 0 ve Türkiye Çekya maçı da karşılıklı gol var. 1.90, 1.50. Bu da yaklaşık 3 orana yakın bir oran yapar. Bu da bizim risklidir abi tabii ki. Riskli Euro 2024 kuponumuz olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.